Merhaba örgü severler. Bugün sizlere örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla örebileceği, tığ ve şiş kullanmadan tamamen ellerimizle örebileceğimiz çok güzel bir hırkanın detaylarıyla geldim. Gördüğünüz gibi baklava desenleri, duruşu, modeli çok şık ve asla modası geçmeyecek olan güzel bir hırka. Ben bu hırkayı uzun çalıştım ama istenilen uzunlukta da yapılabilir tabii ki. Şöyle yakından da detaylarını göstereyim. Örmesi çok keyifli. Birkaç günde hemen kolaylıkla örebileceğiniz çok güzel bir hırka. Instagram sayfamda ilk paylaştığım günden itibaren yapımı çokça merak ediliyordu. Sıradaki siparişimde yine pufi hırka olduğu için sizinle birlikte örelim, birlikte tamamlayalım hırkalarımızı istedim. Ama bu videoda hırkanın baştan sona anlatımı olmayacak. Bu hırkada ilmek bilgileri, beden büyütme, kaç yumak iplik kullandım gibi bütün detayları bulabileceksiniz. Ve bu videoyu izledikten sonra siz de iplerinizi hazırlayıp kendi bedeninize göre istediğiniz ölçülerde hırkanızı sonraki videolarda benimle birlikte adım adım örebileceksiniz. Videoya geçmeden önce arkasından da duruşunu göstermek istiyorum. Hırkamın arkadan duruşu da bu şekilde. Model detaylarına bakar mısınız? Ne kadar güzel, çok şık. Asla modası geçmeyecek olan, yıllarca kullanabileceğiniz ömürlük bir hırka çalışacağız birlikte. Eğer hazırsanız hırkanın detaylarına geçelim. Hırkanın detaylarına geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Şimdi bu hatırlatmamı da yaptıktan sonra hırka hakkında genel detaylara gelelim. Dediğim gibi bu videoda baştan sona anlatımı olmayacak. Ne kadar iplikle kaç beden ördüm, beden büyütme nerelerden nasıl yapılır, bu detayları bu videoda anlatacağım. Daha sonra model kurulumu ve baştan sona örülüşü sonraki videoda gelecek. Sizle birlikte başlayıp sizle birlikte hırkamı tamamlayacağım ben de. Şimdi hırkanın beden ölçüsünü vermek istiyorum. Bu hırkayı 36-38 bedene uyumlu çalıştım. 40 bedene de oluyor ama o zaman 40 beden giydiği zaman önünde şöyle biraz açıklık kalıyor. Aslında salaş bir hırka, yani 36 bedenle 40 beden arasında giyilebiliyor ama her bedende tabii ki duruşu değişiyor. Dediğim gibi 40 beden giydiği zaman önünde küçük bir açıklık oluyor. Onun dışında uzunluğundan bahsetmek istiyorum. Ben omuzdan aşağıya uzunluğunu 120 santim çalıştım. Tabii ki daha kısa ya da daha uzun çalışılabilir. Bu sizin tercihinize göre ama bu hırkaya ben uzun boyu yakıştırdım açıkçası. Şöyle dizden aşağı kadar olduğu zaman bu pufi hırkalarda daha güzel olduğunu düşünüyorum. Genişliğim benim 110 santim oldu.
Boyu 120 santim, genişliği 110 santim. Kollarını da daha sonra ilmek çıkararak örüyoruz. Kolları da ilmek çıkarıp ördüğüm yerden 49 santim, yani şuradan ilmek çıkararak döne döne dikişsiz bir şekilde örülüyor. Bunu da 49 santim çalıştım ama bunu örerken kendi bedeninize göre çalışmalısınız. Yani üzerinize prova ederek, çünkü herkesin bedeni, kolu, genişliği, kiminin göğüs, kiminin kalça ebatı daha geniştir. Yani tamamen deneyerek bedeninize göre çalışabilirsiniz. Ben buna kaç ilmekle başladım? Şöyle açabilirsem, ekrana sığması biraz zor gerçekten. Şöyle açabilirsem göstermek istiyorum hemen. Hırka bütün örülüyor. Asla dikişi yok. Omuz birleşimleri de aynı şekilde, kollarda tamamen dikişsiz örülen bir hırka. Hırka tamamen dikişsiz bütün olarak örülüyor. Kol ayrımına kadar, yani ön, arka ve diğer ön bütün olarak ilerleniyor ve kol ayrımından sonra beden ayırmasını yapıyoruz. Önler 22 ilmek, arka 44 ilmek şeklinde başlayıp kol ayrımına kadar örülüyor. Bu hırkayı ben dediğim gibi 36-38 beden olarak çalıştım. 40 bedende de önünde az bir açıklık kalıyor. Tamamen kapanmıyor dedim. Buna bu boyda, bu bedende hırkama ben 9 yumak Puffy Fine kullandım. Hemen şöyle göstereyim. Normalde marka ip göstermiyorum bildiğiniz gibi, hani reklam kuralları gereği. Ama zaten bu ipler de, yani bu ip sadece bu markada olduğu için bu kez gösteriyorum. Alize Puffy Fine, yani küçük ilmekli ipi kullanıyoruz. Büyük ilmekli iplerle bu hırkayı örmüyoruz. Neden? Ben battaniyelerde de atkı ördüm, daha önce kanalımda videosunu da yayınlamıştım. Onda da hep küçük ilmekliyi kullandım. Çünkü hem dokusu hem duruşu kullanım açısından çok daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. 9 yumak ipe ihtiyacınız var bu bedende. Ama bedeni büyütürseniz, yani daha geniş 42-44 yaparsanız, yine böyle uzun yapacaksanız o zaman 10 yumak ip almalısınız. Ama bedeni genişleteceğim ama boyunu bu kadar uzun istemiyorum. Yani bir örnek, bir buçuk örnek daha kısa yapacağım derseniz o zaman 9 yumak ip yine yeterli olacaktır. Beden büyütme, küçültme gibi detaylara girmeden önce çokça sorulan diğer bir soruya cevap vermek istiyorum. Bu ip kullanışlı mı? Yıkayınca formu bozulur mu? Hani öreceğiz, o kadar emek vereceğiz, hem ip harcayacağız. Sonuçta hüsran olmasın diyenler oluyor. Şöyle söyleyeyim. Ben bu puffy ipten daha önce atkı ördüm ve 2 yıldır kullanılıyor aktif bir şekilde. Hemen onu göstereyim. Bu renk de çok güzel. Aslında hırkayı bu renkle örmek istedim. Kamerada daha net görünmesi için, hani belki net görünmez diye diğer rengi seçtim.
Bu modeli de örmek isterseniz kanalımda puffy atkı modeli olarak detaylıca videosunu bulabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Bu modeli ben ördüm. 2 yıldır makinede yıkanıyor. 30 derecede 400 ya da 600 devirde sıkma yaparak kullanıyorum. Gördüğünüz gibi ilk günkü gibi hiç formu bozulmadı, deforme olmadı. Ama tabii ki el örgüsü ürünler daha fazla hassasiyet istiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Siz bunu pamukluda 60 derecede 90 derecede yıkarsanız sonra kurutma makinesine atarsanız bu iple alakalı değil, bütün iplerde, bütün örgülerde sorun yaşarsınız. Zaten kendi kullanma etiketinde de makinede yıkanılabileceği söyleniyor. Yani 30 ya da 40 derecede hassas yıkama yaparak sıkma devrini de düşürdüğünüzde hiç sorunsuz aynı atkıda gördüğünüz gibi yıkayıp yıkayıp kullanabilirsiniz. Ve sadece bu örgüyle, yani bu hırkayla sınırlı değil, diğer el örgüsü yaptığınız hırkalar, yelekler, şallar, bütün örgüler için şu detayı da vereyim. El örgüsü ürünler asarak değil sererek kurutulur. Yani nasıl yapacağız? Yıkadık makinede ya da elde yıkadık. Devrini makinede yıkadıysak devrini ve derecesini düşürüyoruz. 40 dereceden daha yüksek bir ısıda yıkamıyoruz. Sonra bunu asarak değil, aynı burada gördüğünüz gibi altına bir havlu koyup düz zeminde sererek kurutursanız ömür boyu kullanacağınız örgüleriniz olur. Bu detayı da verdikten sonra beden bilgisine gelelim. Dediğim gibi ben 22 ilmekle çalıştım. Şöyle burada model kurumunu falan zaten daha sonraki videolarda göreceğiz. Ama beden büyütmek isteyenler ne yapabilir? Burada gördüğümüz modeller var. Önde de arkada da, önde bir tane baklava dilimimiz var. Arkada aynı baklavanın iki tane yan yana bu şekilde daha geniş şekilde çalışılmışı var. Yani aynı model burada farklı şekilde uygulanmış. Beden artırırken bu örnek kısımlarına hiç dokunmayacağız. Çünkü o zaman modelin simetrisini değiştiririz. Hani bunu ayarlaması, hesaplaması daha zor olur. Bedeni nasıl artırabiliriz? Önce şunu söyleyeyim. Demiştim ya, 40 beden giyince önde biraz açıklık kalıyor. Ben daha sonraki siparişlerimde 40 beden çalışırken burada hiçbir ilmeğini değiştirmedim. Sadece ön patlara birer ilmek daha ekledim. Burada ön patta modelden sonra bir ilmek fazlamız vardı. Ters örülüyordu. Ben onu 2 ilmek yaptım. Yani her iki önde de birer ilmek artırınca 40 bedene de gayet güzel bir şekilde oldu. Ama 40 bedenden daha büyük beden çalışacağız. O zaman ne yapacağız? Burada ters ilmeklerimiz var.
Bu kısımlardan artıracağız. Mesela burada bir ters ilmek, burada iki ters ilmek var. Ben atıyorum 42-44 beden çalışacağım. O zaman burayı da 2 ilmek yapıyorum. Burada 2 tane ters ilmeğim var ya. O zaman buraya da bir tane ekliyorum. Tabii ki diğer önde de aynı yere bir tane ekliyorum. Ve arkalarda da aynı şekilde bu terslerin olduğu kısımlardan birer ilmek artırarak bedeni büyütmüş oluyoruz. Daha büyük bedenler bunu 2-3 ilmek olarak da ayarlayabilir. Artık önce genişliğinizi ölçer, sonra ilmeklerinizi örerken onu ayarlayabilirsiniz. Yani beden büyütmeleri bu haroşa, yani ters örülen yerlerden yapılıyor. Onun dışında dediğim gibi koltuk altına kadar hiç ilmek eksiltmeden, ayırmadan, dikiş yapmadan örülüyor. Koltuk altına geldiğimizde hemen hırkamı şöyle çevirip göstereyim. Büyük bir hırka olduğu için ekrana sığması da biraz zor oluyor tabii ki. Ama yine de birlikte çalışacağız inşallah. Şöyle göstereyim. Kol ayrımına gelene kadar ördükten sonra bu kez sadece önü ilerliyoruz. Burada da çok net belli olmuyor ama istediğimiz uzunluğa gelene kadar koltuk altına kadar bütün olarak örüyoruz. Koltuk altına geldikten sonra ön patı ayrı olarak örmeye başlıyoruz ilk olarak. Sonra yaka kesimi ve yakayı en son ilmek çıkararak yapıyoruz. Arkayı da aynı şekilde. Bütün bu detaylarını videoda detaylıca sizle birlikte yapacağız zaten. Şu anda sadece kısa bir gösterim yapmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Etek ucundan lastik örgüyle başlıyoruz. Bir ters bir düz lastik örerek ve dediğim gibi tamamen tığ ve şiş kullanmadan ellerimizle öreceğiz. Bu yüzden de örgüye yeni başlayanlar bile çok rahatlıkla yapabilir. Ben model takibi için de size bu kısımların fotoğrafını videolara eklemeye çalışacağım. Hem ön desenin hem arka desenin. Böylelikle hem videoyu izleyerek hem de modeli buradan fotoğraftan takip ederek örebileceksiniz. Başka hırkayla ilgili anlatacağım bütün detaylar bunlar. İnşallah dediğim gibi diğer videolarda baştan sona birkaç video olur ya da tek video olur, birlikte öreceğiz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu beğenip kaydetmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.